Selamun aleyküm. Evet. Beyaz erkek yavruyu antrenmanlamaya devam. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Aslanım benim. Yavaş yavaş hedefe giriyor. Altına kuş sermiyoruz. Hem hedefe giriyor, hem saatini uzatıyor. Yavaş yavaş da nefesini açmak için yukarıya çekecek. Bugün ikinci uçuşu. Altına kuş sermeden ikinci uçurduğumu, ikinci gün uçumunu yaptım. Sabah sabah video çekiyorum. Her yerden vıcık vıcık sesler geliyor. Ah. Gel bakayım. Hep geçerli seferler zaten. Gayet de güzel. Kendini açmayı beceremedi. Kendini açmayı bir becerirse çok güzel tatlı bir kuş olacak. Yani aşağı yukarı hepsi de geçerli seferler olmaya başladı. Sadece saatini uzatacağız. Arada bir havada patlıyor. Onu da bırakacak. Bir iki tur daha at gel oğlum. Bir iki tur daha at gel. Heh, geç. Yavaş yavaş yerini yapmaya başlıyor. Boşluktan gelirse çok güzel. Buradan aynı geldiği gibi. Sonradan yön değiştirirse tekrar yeri yapacak.
Tam 21 gündür buradayım. Yani 21 günde bakın gördüğünüz gibi iyi kötü kuş izliyorum yani. Zevk veriyor cüce. Demek ki uçuran kazanır. Uçurmayan da bir şey kazanamaz. Girme oğlum. İyi güzel, arka arkaya gelmiyor gayrı. Yavaş yavaş kendini yapmaya başladı. Yani boşuna bilgi vermiyoruz. Bilgi verdiklerimizi kendimiz uyguluyoruz. Ona göre veriyoruz. Bizim elimizde çıkmazsa size nasıl bilgi verelim? Deniyoruz ki bilgi veriyoruz. Güzel. 3-4 dakikadır gelmiyor. Yeter oğlum yeter. Aslanım benim.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kuşun altından kuşu çektiğiniz zaman havada patlama işlemi biter. Yani 2-3 gün içinde havada patlamayı bırakır. Hedefe daha yakın gelmeye başlar. Saatini uzatır. Ondan sonra kendini yükseğe atmayı öğrenir. Daha bu öğrenemedi. Ki öğrenir yani. Nefesini açmak için kendini yükseğe atar. Aman tile vurma oğlum. Aman lan, tile niye vuruyorsun oğlum? Ha, havada tuttum az vur. Şimdi bir de heyecanlı uçuyor. Yavru ekesi. Kızgın da erkek. Yani erkek kuş uçurmak biraz zordur. Erkek kuş çabuk kızar. Bunun kızgınlığını da kafese koyarak atarsınız. Kafesin içinde yalnız kalır. Yalnız kaldı mıydı uçtukça da zaten kızgınlığını atar. İyi. Bugün biraz havalarda geziyor. Bazen bir havalanıyor, bazen bir iniyor. Yani yavaş yavaş öğreniyor yapacağı stilleri. Gördüğünüz gibi biraz havadan geziyor. Güzel. Yani bunlar hep geçerli seferler. Güzel. Daha kuyruğu da tam değil. Kuyruğu tam olana kadar da saatini doldurmuş olur. Kanada basmaya başlar. Şu anda neden kanada basmıyor? Yorgun olduğu için kanada basmıyor. Devamlı uçtuğu için. Tam oyuna bastığı zaman da zaten bir gün veya iki gün güzel bir yemleyip de yatırdığınız zaman kanat sesi, manat sesi hepsi yerine oturur. Ondan sonra altına kuşları serip uçurmaya başlayacağız. Saatini doldurduğu zaman 40 dakikayı da devirse altına kuşları sermeye başlayacağız.
Ha, gez oğlum gez. Girme. Kamera çekmek de zormuş. Omuzlarımız ağrıdı kamera tutacağım diye. Girme. Güzel. Şimdi bir iki seferini daha çekeyim, ondan sonra 14 dakikalık videoyu tamamlayalım.
Bu kuş 10 gün bilemediniz 5 gün önce ya da 6 gün önce düzleme sıkındaydı. Yani vura vura geziyordu. Uçura uçura çekişe geçittirdik. Ondan sonra hemen teke aldık. Yani ne kadar erken teke alırsanız kuş o kadar kendini daha çabuk yapar. İyi, gezimleri güzel. Bir havalanması kaldı. Havalandı mıydı tamam, işlem bitmiştir. İyi geziyor. Geniş geziyor. Bir seferini daha çekelim de ona göre tamamlayalım. İnsan da yormuyor. 2 dakikaya, 3 dakikaya bir geliyor. Nasip olursa bununla hedefimiz çok büyük. İstediğimiz gibi olursa inşallah hedef çok büyük bununla. Gel oğlum. Aslanım benim be. Aslan lan. Çak. Güzel. Şimdi videomuzu bitirelim.